Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir etkinlik buldum abi. Ben bunu yaparım yani bak. Bunu söyleyeyim, ben bunu yaparım. Şimdi mavi araba sarı. Uy, gördün mü? İyi, iyi geçti. İyi geçti, iyi geçti. Mor. Sonra sarı, ardından mavi abi. <laughs> Uy, çok çok. Ama ya ne durdu ya? Bak. Bura biraz karışık. Könü kırmızı gidiyor. Bunu anlamalıyız. Bir de könü kırmızı gidiyor. Sonra mavi gidiyor. Mor gidiyor. Ve sonra da sarı gidiyor. Tamam. Şimdi geldik Erzurum'a. Bunu ben yaparım abidir. Şimdi benim biraz düşünmem lazım. Hmm. Yo, oraya gelse o çarpar şimdi. Oraya gel. Oğlum nereye götüreceğim ben? Oraya gelse oraya çarpacağım. Vallahi billahi. Ya bunu biraz siz yapmak lazım oğlum, ne yapayım yoksa? Değil mi? Kırmızı burada şimdi mavi giderse onu göndereyim mi? İnşallah çarpmaz. Oh, çarpmadı. Tabii. Tamam, gerisi kolay. Sarı böyle gidiyor. Kırmızı böyle gidiyor. Mavi böyle gidiyor. Ve oyunu tamamladım arkadaşlar. Yani hepsini kazandım. Dördünde biri, ya bak şöyle biri tamamladım, iki tamamladım, üçü tamamladım, dördü tamamladım. Hepsini tamamladım arkadaşlar. Kaç dakikada siz hepsini tamamladıysanız. Abi diyorlar ki çok zor mu zor ama nesi zor herhalde. Burada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye. Pa harumate, tarumate.